Merhaba arkadaşlar, A101 kataloğu Mart ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte hızlı bir şekilde inceleyelim. Taç markasından 6 litrelik tik tak düdüklü tencere, fiyatı ise 100 lira. 7 parça dekorlu cam komposto seti 14.90 fiyatı var. Gümüş ve gold saksılı lüks orkideler 24.90 her biri. Nostalji serisi 400 mililitrelik çelik sütlük, fiyatı ise 12.90. Fatma Ana'nın eli 7 parça porselen çerezlik sunumluk 12.50 fiyatı var. Ocaküstü 18 santimlik granit waffle tavası, fiyatı ise 24.90. 3 katlı merdiven organizer 7.95 fiyatı var. Sürgülü kapılı aynalı gardırop 160 cm 207 cm ölçülerinde, fiyatı ise 240 lira. Aşılı kokulu gül çeşitleri her biri 14.95. Emsan Azure serisinden 6 parça çelik tencere seti 179 lira fiyatı var. Arkadaşlar, bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka yazmanız gerekiyor. Dekoratif kalpli halatlı üçlü ayna set 34.90 fiyatı var. Ahşap kapaklı 24 santimlik optikli cam kavanoz çeşitleri her biri 5.90. Çiçek dekorlu porselen sunum tavağı 35 santim çapında 8.90 fiyatı var. Tepsili çakıl taşlı üçlü cam mumluk fiyatı ise 14.90. Sırt minderli iki parça yer koltuğu çeşitleri farklı renkleriyle 39.95 fiyatı var. Nostalji serisi çelik su ısıtıcı 2000 wattlık bir ürün, fiyatı ise 42.50. Groş'tan lüks bitki çayı demliği 600 mililitrelik bir ürün, fiyatı ise 9.90. Lüks üçlü yataklı koltuk artı puf 190 cm 80 cm ölçülerinde, pufu birleştirdiğinizde yatak oluyor, fiyatı ise 199 lira. Çiçek dekorlu yaldızlı 30 santimlik cam gondol meyvelik, fiyatı ise 29.90. Pratik yaprak sarma makinesi 14.95 fiyatı var. Paşabahçe Glamour serisinden 12 parça 6 kişilik çay seti, fiyatı ise 19.90. Arkadaşlar, çok küçük bir ricam var. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yazın. Ancak bu şekilde dikkate alınıyor. Kütük saksıda yapay çiçek çeşitleri her biri 9.90. Pompon kalpli puf mutfak paspası 27.95 fiyatı var. 2 dolaplı bir çekmeceli TV sehpası, fiyatı ise 100 lira. Bakalit kulplu üçlü granit görünümlü cezve seti, fiyatı ise 42.95. Renkli üçlü zigon sehpa seti, fiyatı ise 64.95. Yaldız desenli 39 parça bardak takımı, fiyatı ise 89.95.
Ahşap standlı altılı seramik sosluk 13,95 fiyatı var. Yaldız kenarlı ikili küp vazo biblo fiyatı ise 33,95. Cam kapaklı döküm wok tava 36 santim çapında, fiyatı ise 100 lira. Bal rengi 12 parça 6 kişilik çay seti 44,95 set fiyatı. Çiçek desenli biblo ayaklı abajur 44,95 fiyatı var. 3 sepetli düşer kapaklı ekmek dolabı fiyatı ise 100 lira. Çok fonksiyonlu 4 bölmeli kova kaşıklık 17,90 fiyatı var. Desenli emeğe üçlü saklama kabı seti 29,90 set fiyatı. 4 parça sunum tabaklı 2 kişilik kahve seti fiyatı ise 22,95. Desenli altılı porselen kase seti fiyatı ise 19,95. 3 parça banyo dolabı seti 169 lira set fiyatı. Plastart'tan çiçek desenli klozet kapağı 21,95 fiyatı var. Baskılı desenli çift renk damacana kılıfı 3,95 fiyatı var. 2 çekmeceli orta raflı TV sehpası 79,95 fiyatı var. Fakir'den dörtlü elektrikli ev aletleri çeyiz seti fiyatı ise 600 lira. Desenli elastik sandalye kılıfı çeşitleri farklı desenleriyle her biri 12,95. Mantar kapaklı çay kahve kavanozu her biri 7,90. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi yorumlara gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yazın. Korkmaz'dan çömlek serisi 7 parça tencere seti 359 lira fiyatı var. Naturalav'dan bakır çaydanlık takımı üst demliği 1 litre alt sulu 2 litre fiyatı ise 125 lira. Güral Porselen'den 18 parça dekorlu yemek takımı 59,90 fiyatı var. Çiçek desenli 7 parça tencere tava seti fiyatı ise 119 lira. Dalgıç gümüşten oval ikili söz nişan tepsisi 89,95 fiyatı var. 2 kişilik ahşap katlanır masa ve sandalye seti 1 adet masa ve 2 adet sandalyeden oluşuyor. Fiyatı ise 170 lira. 70 santim çapında plastik katlanır ayaklı yer sofrası 45 lira fiyatı var. Hascevher Lotus serisinden 26 santimlik granit tava fiyatı ise 49,95. Farklı renk seçenekleriyle su boşaltma hazneli smart bulaşıklık 22,50 fiyatı var. Raider P13 Blue cep telefonu 6.1 inçlik HD ekranı var. 3 GB RAM, 16 GB'lık hafızası var. Fiyatı ise 1300 lira. Farklı model ve renk seçenekleriyle sepet ve çöp kovası çeşitleri her biri 4,95. Üçlü saklama kabı seti farklı kapak renkleriyle set fiyatı 14,95. Paşabahçe'den her biri 260 cc'lik ikili mantar kapaklı yağlık sirkelik seti fiyatı ise 9,95.
Tek kişilik nevresim takımı farklı renk ve desen seçenekleriyle beraber 64,95 fiyatı var. Piranha'dan Bluetooth kulaklık 2 yıl garantili bir ürün, iOS ve Android uyumlu, ekstra güçlü basları var, fiyatı ise 69,95. Yine Piranha'dan akıllı saat 3 farklı rengiyle 2 yıl garantili bir ürün, titreşim, adım sayar ve uyku izleme gibi özellikleri var. Her biri 79,95. Love, Parla ve Fulya serisinden 195 cc'lik kahvaltı tabağı çeşitleri, adet fiyatı 2,75. Lastikli penye çarşaf çeşitleri çift kişilik olan 160 cm 200 cm ölçülerinde 21,95 fiyatı var. Tek kişilik olan ise 100 cm 200 cm ölçülerinde, onun fiyatı ise 19,95. Kiwi'den 3 farklı rengiyle 2 yıl garantili 1000 wattlık elektrikli cezveler, 5 fincan kapasiteli, fiyatı ise 39,95. Lox'tan ABS valiz çeşitleri, kabin boy olan 85 lira, orta boy olan 95 lira ve büyük boy olan ise 105 lira. Piranha'dan 2 yıl garantili EBA uyumlu tablet, 8 inçlik geniş ekranı, 2 GB'lık RAM'i, 32 GB'lık dahili hafızası var. Fiyatı ise 500 lira. 4 kapaklı fırın bölmeli mutfak dolabı 161 cm 56 cm ölçülerinde opak beyaz renginde, fiyatı ise 180 lira. Çocuklar için farklı renk seçenekleriyle büyük boy çocuk koltukları her biri 24,95. Çırpıcı, spatula ve fırçadan oluşan üçlü silikon mutfak seti farklı renkleriyle set fiyatı 12,50. 23 cm 33 cm ölçülerinde farklı desen seçenekleriyle kesme tahtası çeşitleri her biri 12,95. A101 aktüel kataloğu Mart ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.